3 kilo vişnenin saplarını ayıklayalım. Yıkayalım. Pipetle çekirdeklerini çıkaralım. Tencereye bir sıra vişne, bir sıra şeker şeklinde dizelim. 2,5 kilo ayıklanmış vişneye 2 kilo şeker kullanıyoruz. 3-4 saat vişnenin tencerede sulanmasını bekliyoruz. Ara sıra hafifçe karıştırıp vişnenin sulanmasına yardımcı olalım. Vişne sulanınca kısık ateşte ocağa alalım. Erimesi için ara sıra yavaşça karıştıralım. Şeker eriyince orta ateşe pişirelim. Reçelin köpüğünü alalım. Kıvam alıp almadığını anlamak için bir kaseye 1 ila 2 kaşık alalım. Kolayca soğutmak için buzlu suya koyalım ya da plastik bir kapta buzluğa atalım. Kıvam alınca bir limon suyu ekleyelim. 10 dakika daha kaynatalım. Toplamda 2 saatte pişiyor. Reçel soğuyunca kavanozlara alalım.